Arkadaşlar bu videomda sizlere Türkiye fitness camiasının önde gelen isimlerinden olan Cenk Hoca'nın kim olduğunu sizlerle paylaşacağım. İnternetten araştırdığım bilgilere göre hayatını, kaç yılda doğduğunu, kaç kilo olduğunu, hangi burçtan olduğunu sizinle paylaşacağım. Umarım iyi bir video. Arkadaşlar Cenk Hoca bin dokuz yüz yetmiş altı yılında İngiltere'de dünyaya gelmiştir. Şu anda kırk beş yaşındadır. Kıbrıslıdır ve çok yoğun bir Kıbrıs aksanı vardır ki insanlar genelde onu bu yönüyle tanır. on beş yaşından itibaren boks ve vücut geliştirme sporlarıyla ilgilenmiştir ve yirmi beş senedir aktif sporun içindedir. Aslında spor hocası olduğu için hoca denmemektedir. Soyadı gerçekten hoca olduğu için insanlar onu Cenk Hoca olarak bilmektedir. Ancak tabii ki yirmi beş senelik bilgi birikimi bizim için çok önemlidir. Eşi Songül Hoca ile birlikte hayatını Kıbrıs'ta devam et-, devam ettirmektedir. YouTube'a fitness sporuyla alakalı videolar atarak giriş yapan Cenk Hoca'nın şu anda yüz yetmiş dokuz bin abonelik bir kanalı vardır. Genelde ise güncel konularla ilgili videolar yapar. Cenk Hoca balık burcudur ve videolarında balık burcunu yansıtır. Ve arkadaşlar Cenk Hoca ile ilgili edindiğim bilgiler bu kadardır. kırk beş yaşındadır. Kilogramı doksan yüz kilogram arasıdır. Boyu da bir seksen, bir metre seksen santimdir. Umarım yararlı bir video olmuştur. Herkese teşekkür ederim.